Yatay mimari bizim şehrimizin özellikle on yedi Ağustos doksan dokuz depremini yaşamış olması ve o gün o günün şartlarında asrın felaketi dediğimiz insanlarımızı, canlarımızı kaybettiğimiz, mallarımızı kaybettiğimiz bir süreci yaşamış acıları, hüzünleri ve, e, canlarını toprağa koymuş olan bir şehrin insanı olarak o günkü idarecilerimiz, yöneticilerimiz şehrimizin hem toprak yapısını, yani jeolojik hesaplarını hem de jeoteknik hesaplarını, direnç durumlarını göz önünde bulundurarak yapmış oldukları tespitle dediler ki biz çok katlı bina değil, daha yatay mimari, az katlı, insanlarımızın çok fazla topraktan uzaklaşmadan güvenli şehirlerde yaşamasını sağlamak durumundayız. Yapılan plan çalışmalarında bu irade ortaya kondu, kondu ve o, e, iradenin ortaya konmasıyla birlikte yaklaşık yirmi dört yıldır bu şehirde yatay mimari devam ediyor. Biz de bu süre içerisinde yatay mimariden vazgeçmeden yine insanlarımızın daha güvenli şehirlerde yaşaması için hem kendimiz şehrimizde yaşadığımız hem işte daha önce İzmir'de, Van'da, Elazığ depremlerini yaşamış ülkemizin bir deprem kuşağında bir, e, Kurulmuş olması ve afetlerin kaçınılmaz olduğunu göz önünde bulundurarak afetlere dayanıklı, dirençli ve güvenli şehirler oluşturmak için hem devletimizin hem de yerel yöneticilerimizin yapmış olduğu çalışmalar var. Bu çalışmalardan ayrılmadan bilimsel çalışmaları göz önünde bulundurarak, bilimselliği göz önünde bulundurup bu çalışmaları sürdürmek durumundayız. Biz de Sakarya olarak bugüne kadar gelmiş olan bu yatay mimariyi bundan sonra da sürdürmek istiyoruz. Çünkü e, yarınlarda yeni bir depremde yeni canlarımızı kaybetmek istemiyoruz. Yeni e, ekonomik kayıplarımızı yaşamak istemiyoruz. İnsanlarımızın sakat kalmasını arzu etmiyoruz. Dolayısıyla yatay mimariden vazgeçmedik, asla vazgeçmeyeceğiz. Ama bunu söylerken de e, deprem yaşamış bir şehirdeki deprem görmüş, yorulmuş e, ve bugünkü e, değerlendirmelerde statiğe uygun olmayan bu binaları da dönüştürmek ve dirençli hale getirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Onu da yerinde dönüşümle bu binaları vatandaşımızın mülkiyetini, mülkiyet hakkının anayasal hak olduğunu göz önünde bulundurarak e, onların da mülkiyetlerine zarar vermeden e, çalışmalarımızı başlatıp bu şehri dirençli hale getirmeye gayret edeceğiz. altı Şubat depremi bize gösterdi ki bizimkinden daha büyük, daha etkili, daha çok can kayıplarının yaşandığı depremler var. O bölgede can kayıplarının e, çok olmasının en önemli sebebi bana göre çok katlı binaların olması. Çok katlı binalar teknik olarak uygun yapılmadığında zaten birer tabuta benziyor. Bu tabutlarda insanları yaşatmamak için, bu tabutlardan insanlarımızı kurtarmak için biz de yatay mimari diyoruz. Ve Türkiye'ye örnek olmuş olan bahçeli nizam, çekme mesafeli ve daha sağlıklı ortamlarda Yeşil Sakarya'yı korumak ve Yeşil Sakarya'da insanlarımızın güven içerisinde yaşaması için de bu anlayışı sürdüreceğiz. yirmi beş yıl geçti. Biz depremi yaşamış bir şehir olarak bizzat yaşadığımız bu şehirde deprem gecesini ve deprem sonrasındaki yaşadıklarımızı unutmuyoruz. Malımızı, canımızı ve bir daha bu şehirdeki insanlarımızı kaybetmemek için güvenli şehir oluşturmak, insanlarımızın bize destek olmasını sağlamak için dirençli şehri kurmak ve yatay mimariden vazgeçmememiz gerektiğini ifade ediyorum. Ben tekrardan Allah bir daha depremler, seller ve afetler yaşatmasın diye dua ediyorum. Ancak bölgemiz ve coğrafyamızın kaderi bu. Bu kaderi bile bile yaşamak durumundayız ve bunun için de önlem almak, bilimden uzaklaşmadan, bilimsel çalışmaları göz önünde bulundurarak devletin tespitlerini milletimizin de el birliğiyle oluşturmak mecburiyetindeyiz. Kaybettiğimiz bir can geri gelmiyor. Binayı yaparız, yolu yaparız. Altyapısı, üst yapısı devlet bir gün mutlaka yapar. Ama kaybettiğimiz bir canı geri getirmek imkansız.